Fenerbahçe Grundig Cumartesi günü Imperial Hastanesi İdman Ocağı ile oynayacağı maçın hazırlıklarına başladı.
Fenerbahçe Grundig Voleybol Bayanlar birinci Ligi'nin on altıncı haftasında cumartesi günü deplasmanda Imperial Hastanesi İdman Ocağı ile karşılaşacak. Sarı lacivertli ekip karşılaşmanın hazırlıklarına Dereağzı Lefter Küçükandoyadis tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Bayan voleybolcular idmanda ısınma hareketlerinin ardından iki gruba ayrıldı. Bir grup top antrenmanı yaparken diğer grup halter salonunda özel kondisyon programları uyguladı. Fenerbahçe Grundig oyuncularından Lucia Bosetti ve Katarzyna Skorupa, Imperial Hastanesi İdman Ocağı maçını kazanarak galibiyet serisini sürdürmek istediklerini ifade ettiler.
Against Trabzon. Uh, for sure it's not easy for us because uh, we played two very um, tough games against VakıfBank and against Police.
Vakıfbank ve Hemik Police'ye karşı çok zorlu maçlar oynadık. Yine zor bir maça çıkacağız ancak elimizden gelenin en iyisini yapıp galibiyet serimizi sürdüreceğimize inanıyorum.
But um, we play out uh, from East.
I think that we need to focus uh, about um, our things, what what it fits uh, well together, uh, and improve all the time.
Bence yapabileceğimizin en iyisine odaklanmalıyız. Kendimizi her zaman geliştirmeliyiz. Önümüzde zor bir maç var. Bu karşılaşmayı da kazanacağımızı umuyorum.